Edirne Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanlığı'nda büro personeli 35 yaşındaki Selda Özkan İlte çalıştığı binanın ikinci kat penceresinden düştü. Hastaneye kaldırılan İlte kurtarılamadı. Olay öğle saatlerinde TÜ Tıp Fakültesi Dekanlık binasında meydana geldi. Büro personeli olarak görev yapan evli ve bir çocuk annesi Selda Özkan İlte henüz belirlenemeyen nedenle ikinci kat penceresinden düştü. İlte'nin düştüğünü görenlerin ihbarıyla bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından TÜ Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılan Selda Özkan İlte yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Polis, olay yeri inceleme ekipleri İlte'nin düştüğü alanda inceleme yaptı. Avukat olan Selda Özkan İlte'nin Edirne Barosu'ndan kaydını 2 yıl önce sildirip TÜ Tıp Fakültesi Dekanlığı'nda büro personeli olarak göreve başladığı belirtildi. Polisin olayla ilgili soruşturması devam ediyor.